Arkadaşlar, yine çok heyecan verici, elleri titretici bir yerdeyiz. Bethesda'nın şu anda Gamescom'daki alanındayız ve Elder Scrolls Online'dan biraz bahsedeceğiz. First of all, can you introduce us who you are and what are you doing in Elder Scrolls Online?
Öncelikle kendinizi tanıtıp Elder Scrolls Online'da ne yaptığınızdan bahseder misiniz?
My name's Brian Wheeler.
Adım Brian Wheeler.
I'm the lead PvP designer for Elder Scrolls Online.
Elder Scrolls Online için baş PvP tasarımcısıyım.
PvP, yeah. Yeah, PvP, yeah. <laughs>
So how is going to be the PvP in the game?
Oyundaki Person vs. Person nasıl olacak?
Can you tell us some details?
Biraz detay verebilir misiniz?
Yeah, PvP occurs in Cyrodiil.
PvP Cyrodiil'de olacak.
If you played Oblivion, that should be pretty familiar to you.
Eğer Oblivion oynadıysanız size tanıdık gelecektir.
Every alliance gets a set of keeps given to them by default, and then your job is to take keeps away from the enemy as well as keep your keeps safe.
Her ittifaka default olarak kaleler veriliyor. Sizin işiniz düşmanın kalelerini ele geçirmek ve kendinizinkileri güvende tutmak. Bu kaleler oyunla ilgili pek çok önemli şeyi kontrol ediyor.
Those keeps control a lot of important things, such as bonuses you get across the game, no matter if you're doing PvP or not.
Mesela oyunda elde ettiğiniz bonuslar PvP yapsanız da yapmasanız da Cyrodiil'de kaleden kaleye hızlı seyahat edip edemeyeceğinizi belirliyorlar.
They also control whether you can fast travel around Cyrodiil from keep to keep. They also serve as respawn points, and they actually help you crown an emperor or not.
Respawn noktası vazifesi görüyorlar ve bir imparatoru tahta çıkarmanızı sağlıyorlar. Imperial City etrafındaki 6 kaleyi ele geçirirseniz ve leaderboard'un da tepesindeyseniz imparator olabiliyorsunuz.
So if you take the 6 keeps that are around Imperial City and you're on top of a leaderboard, you can actually become the emperor.
How big is the map?
Harita ne kadar büyük?
Oh, the Cyrodiil map is very large. It's roughly 10 kilometers north to south, 10 kilometers east to west.
Cyrodiil haritası çok büyük. Aşağı yukarı kuzeyden güneye 10 kilometre, doğudan batıya 10 kilometre.
That's a very rough estimate because it changed.
Bu çok kaba taslak bir tahmin çünkü harita değişiyor ve tabii ki bir kare şeklinde değil.
It's not square, you know, so it's pretty big. I would say you could walk around in there for a long time and just find lots of things to do, whether you're
Bence uzun bir süre etrafta yürüyüp yapacak şeyler bulabilirsiniz.
Like, can you, in
killing
Bir uçtan bir uca kaç saatte yürüyebiliriz?
how many hours we can walk from the one side?
one end to another. In Cyrodiil, if you're just walking on foot, from walking from like the most northern point to the most southern point, it takes something like 15, 20 minutes just to do it on
Cyrodiil'de en kuzeyden en güneye yaya olarak yürüyorsanız 15-20 dakika sürüyor.
That's big.
Yeah, it's pretty big.
Evet, hayli büyük.
Can you tell us about the races and classes?
Irklar ve sınıflardan bahsedebilir misiniz?
Yeah, sure. The game is divided into 3 alliances.
Tabii, oyun 3 ittifak arasında bölünmüş.
Ebonheart Pact, which people are playing here, are the Nords, Argonians, and the Dark Elves.
İnsanların burada oynadığı pakette Nordlar, Argonianlar ve Kara Elfler var.
That's kind of more familiar to people who have played Skyrim recently.
Bunlar Skyrim'i oynayan insanlar için daha tanıdık.
The Daggerfall Covenant, that's full of the Bretons, the Redguard, and the Orcs.
Daggerfall Paktı var. Orada Bretonlar, Redguardlar ve Orklar var.
It seems like an odd mix, but it works really well together.
Kulağa garip bir karışım gibi geliyor ama beraber çok iyi çalışıyorlar.
They all have to kind of band together and work as sort of a team to fight back the other two alliances.
Diğer ittifaklara karşı bir takım kurup savaşıyorlar. Son ittifak Aldmeri Krallığı.
And the last one, which is Aldmeri Dominion, they're the High Elves, the Khajiit, and the Wood Elves.
Onlar dağ elfleri, Khajiit ve orman elflerinden oluşuyor.
And they just kind of want to rule everything.
Herkes üzerinde ittifak kurmak istiyorlar.
They're very roughshod and want to kill everybody out there who isn't part of their dominion.
Gidip kendilerinden olmayan herkesi öldürmek istiyorlar.
How will be the balance in between the races and the classes in PvP?
Irklar ve sınıflar arasındaki denge nasıl sağlanacak? Özellikle Person vs.
Especially, I'm asking you about PvP because you're the PvP guy, right?
Person için soruyorum. Çünkü sen bunun adamısın.
In terms of balancing, it works out really well because there's 4 classes in the game, and they have a set of starter abilities.
Dengeler oldukça iyi çalışıyor. Çünkü oyunda 4 sınıf var ve bunların başlangıçta sahip olduğu kabiliyetler var.
The Nightblade is sort of an assassin-type class.
Nightblade suikastçı tipi bir sınıf. Templar şifacı ve savaşçı karışımı bir sınıf.
The Templar is sort of a healer and a fighter. The Dragon Knight is more of your traditional in-your-face fighter, but they have a lot of draconic abilities, so to speak.
Dragon Knight daha geleneksel bir savaşçı türü ama bazı Dragon yetenekleri var.
And then there's also the Sorcerer, who's more of a traditional mage, but they can also summon some demons.
Sorcerer geleneksel tarzda bir büyücü ancak bazı şeytanlar da çağırabiliyor.
But everybody can use every armor.
Ancak herkes her zırhı kullanabiliyor, her silahı kullanabiliyor ve diyelim ki siz bir büyücüsünüz.
Everybody can use any weapon. And that also adds into the whole chess match of Well, you're a sorcerer.
This makes the game more real.
Bunlar oyunu daha gerçekçi yapıyor, öyle değil mi?
Yeah, it's crazy.
Evet, çılgınca.
Like it makes it so that the combinations that are out there makes it more even.
Kombinasyonlar her şeyi daha eşit hale getiriyor. Bu ne kadar kulağa tuhaf gelse de.
As strange as that sounds, the more opportunities people have to put abilities on their hotbar, which is only limited to 6 slots, gets very interesting because you may be a sorcerer playing a certain way, and I may be a sorcerer as well playing a completely different way, and you can kill me, and then I'll rejuggle what abilities I have on my bar and come back out there and fight you, and then I may kill you, and then you may rejuggle what's on your bar.
İnsanların edinebileceği kabiliyetleri karakterlerine eklemesi ki bunun için 6 slotluk bir limit var, çok ilginçleşiyor. Çünkü siz belli bir yöntemle oynayan bir büyücüyken ben tamamen farklı bir şekilde oynayan bir büyücü olabilirim. Beni öldürürseniz başka kabiliyetleri karakterime ekleyip, yeniden düzenleyip tekrar karşınıza çıkıp sizi öldürebilirim. Bu defa da siz kabiliyetlerinizi tekrar düzenleyebilirsiniz.
So it goes back and forth. It actually kind of balances out a lot more than being stuck in this is your class, this is your armor, and this is your weapon, and work with it, and good luck.
Böyle devam ediyor. Belli bir sınıf, zırh ve silah düzeninde takılı kalmaktan çok daha dengeli oluyor.
Guild sistemi nasıl?
What about the guild system?
There will be guilds.
Aynı anda en fazla 5 guild'e kadar üye olabiliyorsunuz.
You can be up to 5 guilds at once, and then we're going to release a little bit more information about guilds in the coming months, but guilds can have players consisting of any alliance in it.
Bu konuda önümüzdeki aylarda daha fazla bilgi paylaşacağız. Guild'lar her ittifaktan oyuncuları bir araya getirebiliyor. Biz oyuncuyu guild'ın bir üyesi olarak görüyoruz.
So we treat the player as a member of a guild, not your character as a member of a guild.
Oyuncunun karakterini değil. İkimizin de birer Aldmeri karakteri olursa ama sizde Daggerfall ve Ebonheart karakterleri varsa bunda hiçbir sorun yok.
So if you make an Aldmeri character and I meet you and I'm on an Aldmeri character, but you have Daggerfall and Ebonheart characters, that's all fine and good.
Hepimiz aynı guild'da beraber oynayabiliyoruz.
And we can all be in the same guild together, but we can't necessarily PvP together if we're in different alliances.
Ama farklı ittifaklardaysak beraber PvP yapamayabiliriz.
About the gears, like armor, swords in Skyrim.
Eşyalara gelince. Kılıçlar, zırhlar.
Skyrim is a great game, but when I get all the armors, the best armors, it stopped me to play the game
Skyrim harika bir oyun. Ancak bütün zırhları aldığım zaman bu oyunu oynamamı durdurdu.
Okay.
afterwards.
Elder Scrolls Online'da eşya işçiliği olacak mı?
In Elder Scrolls Online, is there gonna be a crafting? And can you tell about?
There's crafting in the game already.
Şimdiden oyunda işçilik var.
We have Provisioner, which makes like food and drinks, and you pretty much can make anything out of all the boxes and crates and apples and things you find in the world.
Provisioner'ımız var. Yiyecek, içecek yapıyor. Siz de dünya içerisinde bulduğunuz kutular, fıçılar, elmalardan istediğinizi üretebilirsiniz.
That's
There be any limits in that?
Buna getirilen bir limit olacak mı?
yeah, you are limited in terms of how many things you can have in your inventory.
Envanterinizde kaç şey taşıyabileceğiniz limitli.
It's not limited by weight. It's limited by how many slots you can have, and you can expand how much inventory you have.
Ağırlık limiti yok. Kaç envanter slotunuz olduğunu da genişletebilirsiniz.
But there's the provisioning.
İhtiyaç malzemeleri üretimi, silah üretimi, zırh üretimi, büyü üretimi ve simyacılık var.
There's also weapon crafting, so you can make lots of weapons out there. There's armor crafting, spell crafting, and alchemy.
Bu işçiliklerin herhangi birini yapabilirsiniz.
So you can do any of those trade skills. You're not limited to just doing only one.
Sadece biriyle kısıtlı değilsiniz.
I'm asking how many armor will be in the game, or how many swords?
Oyunda kaç çeşit zırh olacak? Kaç çeşit kılıç olacak?
Just
There are tons of varieties of what they look like.
Tonlarca çeşit var. 9 farklı ırkımız olduğunu hesaba katalım.
Like, we have to account for the fact that we have 9 races, and each of those 9 races, they all have a dagger, but there's several ways that a different dagger will look for one race versus another race versus another.
Hepsinin bir hançeri var. Ama bir hançer her ırka göre farklı görünümde olacak. Mesela siz diyelim ki bir Nord'sunuz. Nord eşyaları yapmayı başlangıçtan biliyorsunuz.
And what's cool about the trade skilling is let's say you're a Nord.
Ama size kara elf tarzı zırh ve silah yapımını öğretecek bir kitap bulabilirsiniz.
You know how to make Nord stuff right when you start, but you can pick up a book that teaches you how to make dark elf looking armor or weaponry.
Size Argonian zırhı yapmayı öğretecek bir kitap bulabilirsiniz.
You can pick up a book that teaches you how to make Argonian armor.
Başka ırklardan da neler yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz.
You can even learn what to do from other races too, which is really cool, because then you're not really confined to having to have to only make Nordic armor if you're a Nord.
Bu harika çünkü eğer Nordsanız sadece Nordik zırh yapmaya mecbur değilsiniz.
Çok teşekkür ederim.
okay, thanks a lot.